Güneş ilk ışıklarını çadırların üstüne serpiyordu. O anda bir gözcü bey çadırına geldi. Çavuldur Bey, Çavuldur Bey, düşman askerleri üstümüze geliyor. Hele sakin ol yiğidim, hele gelsinler bakalım. Söyle kaç kişiler? Gözcünün söylediğine göre Bizans askerleri tam 5000 kişiyi buluyordu. Çavuldur Bey bunun üzerine soğukkanlılığını koruyarak oğlu Çaka ve Yalvaç'ı çağırdı. Oğullarım, çabuk askerleri toplayın ve kapıda beni bekleyin. 10 dakika içinde Türk yiğitleri çadırların önünde dizilmeye başladılar. Nihayet iki ordu karşılaşmıştı. Lakin Çavuldur Bey bu savaş sonu için birazcık endişeliydi. Çünkü Bizans askerleri kendi alplerinin tam 4 katıydı. Savaş Çavuldur Bey'in lehine ilerliyordu. Fakat bir sorun vardı. Çavuldur Bey'in etrafı Bizans askerleriyle daire içine alınmıştı. Türk askerleri sayılarının az olduğu sebebiyle daireyi kırıp Çavuldur Bey'i kurtarmaya gelemiyorlardı. Maalesef Çavuldur Bey daireyi kıramayıp arkadaşlarıyla orada şehit olmuştu ve bu neticede savaş Bizans'ın lehine sona ermişti. Çavuldur Bey'in küçük oğlu ve askerleri dağlara çekilerek kendi canlarını kurtarmışlardı. Fakat büyük oğlu Çaka Bizans askerlerine esir olarak Konstantiniye'ye yani İstanbul'a götürülmüştü. Şimdi ise birçok tarih kitabında ismi olan ve ilk Türk denizcisi olan Çaka Bey'in yaşam öyküsüne geçiyoruz. Çaka Bey 20'li yaşlarını henüz yeni basmıştı ve maalesef esir olarak Konstantiniye'ye getirilmişti. Bizans tahtında oturan Botaniates Çaka Bey'i makamına çağırmıştı. Çaka'yla dalga geçiyor, Anadolu'ya yapacağı istilaları anlatıyordu. Fakat Çaka beyliğinden asla taviz vermiyordu, ona dik başlılıkla karşı geliyordu. Zalim olduğunu ve hiçbir gücünün olmadığını söylüyordu. Ve günü gelince İstanbul'u fethedeceğini imparatorun yüzüne karşı haykırıyordu. İmparator Çaka'nın zekasını çok sevmişti. Fakat onun söylediklerini aşırı sinirlendirerek onu en karanlık zindanına attırmıştır. Çaka'nın kaldığı hücrenin rutubeti kemiklerini sızlatıyordu. Çaka düşünmeye çalışıyordu. Bizans'ın çürümüşlüğünü yakından görmüş, ümitleri bilenmişti. Bir yolunu bulup kurtulabilirse babasının adamlarını etrafa toplayacak, Bizans'a kan kusturacaktı. Tek hayali şu anlık oydu. Uzun süre zindanda kalan Çaka iyice güçten düşmüştü ve zayıflamıştı. Hatta o kadar güçten düşmüştü ki artık savaşçılıktan hiçbir eseri kalmamıştı. Esir olarak satışa çıkarılan Çaka o kadar zayıftı ki sadece bir altına satılabilmişti. Ve Çaka'yı satın alan adam belki de onun kurtarıcısıydı. Çaka'yı satın alan kişi Boris isminde bir doktordu.
Fakat bu nasıl bir doktordu ki Bizans halkından kendisinden daha fakir kimse yoktu. Zamanında Botaniates Boris'e saraydan bir oda açmıştı. Fakat Boris bunu kabul etmemişti. Çünkü onun hayalinde para karşılığında amiralleri, imparatorları tedavi etmek yoktu. Onun hayalinde hiçbir şey almadan fakirleri tedavi etmek vardı. İmparator Botaniates, Boris yaptığı teklif kabul edilmediği için onu çok fakir bir yaşama sürüklemişti. Lakin Boris çok mutluydu. Çünkü hem fakirlere yardım ediyordu, hem kendisinden sonra yerine geçebilecek bir kişi vardı. O da esiri Çaka. Boris Çaka'yı hür bırakmıştı ve onu çırak olarak doktorlukta yetiştirmeye başlamıştı. Boris gerçekten çok fakir birisiydi. Ama Bizans halkı gözünde imparatordan bile yüksek değeri vardı. Yıllar artık birbirini kovalaya kovalaya ilerlemişti. Çaka Boris'in yanında doktorluğu ve Bizans hakkında birçok şey öğrenmişti. İmparator Botaniates hakkında da bazı fikirlere sahip olmuştu. Bu fikirler Çaka'nın işine çok yaramıştı. Çünkü Boris ve Bizans halkı Botaniates'i tahttan indirmek için isyan başlatmışlardı. İmparator bu isyan hareketlerini duyunca isyancı başının Boris olduğunu düşünerek onu yanına çağırttı, öldürttü ve surlardan dışarı attı. Bizans halkının kendisine karşı isyan edemeyeceğini göstermek istedi. Fakat bu hareket ters tepti. Bu olay Bizans halkını çığırından çıkarmış, Amiral Alexi Komnen ile birlikte saraya saldırıp onu esir almışlardır. Fakat yeni imparator Alexi halkın gözünden düşmemek için eski imparatoru öldürmedi, Sakız Adası'na sürgün etti. Alexi Komnen imparator olmadan önce bu isyanda büyük rol oynayan Çaka Bey'e bir söz vermişti. İmparator olduğunda onun istediği yere gitmekte özgür bıraktığını söylemişti. Ve şimdi imparator olmuştu. Artık o sözünü yerine getirmeliydi ve getirdi. Bu sözle birlikte nihayet Çaka Bey dönemi başlıyordu. Çaka Bey Anadolu'ya girer girmez babasının tahtına oturarak beyliğin başına geçmiş, kardeşi Yalvaç'la hasret gidermişti. Beyliğinin başına geçtiğinde hiç dinlenmeyi düşünmemiş, İstanbul'u fethetme planlarını çizmeye başlamıştır. Ve bu fetihte güçlü olabilmek için Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Kılıçarslan'a kızını vermiştir. Artık arkası çok güçlü bir duruma gelmişti. Çaka Bey bir gün otağına kardeşi Yalvaç'ı çağırıyor. İstanbul'u karadan fethedemeyeceğini, denizden fetih yapabileceğini söyler. Lakin ellerinde bir liman kenti yoktu. Bu yüzden İzmir'i Bizansların elinden alarak orayı bir liman kenti kurmayı düşünür Çaka Bey. Yalvaç da abisinin hiçbir cümlesini reddetmezdi zaten. Çaka Bey ve ordusu birkaç hafta sonra İzmir'i alabilecek mühimmatı elde etmişlerdi ve İzmir kalesini kuşatmışlardı. Fakat İzmir valisi ve İzmir askerleri kaleyi terk etmiyorlardı. Çaka Bey kaleyi terk etmeleri için bir çare bulmuştu. O da İzmir kalesine giden suyu tahrip etmekti ve ordu hiç durmadan bu dereyi tahrip ettiler ve halk susuz kaldı.
Askerler savaşamayacak durumda kaldılar ve kaleyi Çaka Bey'e teslim ettiler. İzmir'in fethedilmesi İmparator Alexi Komnen'in kulağına gitmişti. Fakat İmparator Alexi Komnen Çaka Bey'in gözden çok büyütüldüğünü düşünmüştü ve ona karşı hiçbir hazırlık içinde bulunmamıştı. Çaka Bey sonunda hayal ettiği bir liman kentine sahip olmuştu. Yaptığı fetih Anadolu'daki tüm halk tarafından duyulmuştu. Anadolu Selçuklu Sultanı 1. Kılıçarslan da bu fethi duymuş, Çaka Bey'e fetihlerinin devamını dilemişti. Çaka Bey bir gün İzmir'de makamında otururken kardeşi Yalvaç Bey'i çağırtıyor. Konstantiniye ve çevre adaların fethi için donanmaya sahip olmaları gerektiğini söylüyor. Yalvaç Bey 2 ay içinde 50 parçalık bir donanmanın hazır hale getirilebileceğini söylüyor. Çaka Bey bu duruma çok sevinmişti. Tam 1,5 ay içinde 50 parçalık güçlü bir donanma hazır hale getirilmiş, İstanbul kapıları aralanmıştır. Çaka Bey İstanbul fethinin kolaylaştırılabilmesi için çevre adaların alınması gerektiğini düşünüyordu. Bu plan çerçevesinde Çaka Bey ve Leventleri ilk önce Midilli Adası'nı sonra da Rodos Adası'nı fethetmişlerdi. Çaka Bey yeni istikametini Midilli Adası olarak göstermişti. Fakat Midilli Adası çok güçlü bir kale içinde bulunduruyor ve büyük bir orduya ev sahipliği yapıyordu. Bazı Leventler bu adanın fethinden birazcık korkmuştu. Aslında Çaka Bey de biraz endişeliydi. Fakat iş işten geçmişti. Çünkü Midilli Adası'na yaklaşmışlardı. Adadaki gözcüler ufukta bir karartılar gezdiğini gördüler. Başta gemi olduğuna inanamadılar. Ama biraz daha yaklaşınca onların gemi olduğunu fark ettiler. Çünkü o gemilerin Bizans'tan gelen yardım gemileri olduğunu zannetmişlerdi. Askerler çok mutlu olmuşlardı. Lakin gelenler Bizans yardımı değil, Çaka Bey ve Leventleriydi. Gözcüler hemen Midilli valisine haber verdiler. Vali bu duruma çok sevinerek hemen halkın limana inmesini söyledi. Askerlerine limana inmeyeni kırbaçlamalarını emretti. 10 dakika sonra tüm Midilli halkı limanda toplandılar. Gemiler biraz daha yaklaşmıştı ki gözcülerden birisi bağırdı. Bunlar Bizans bayrağı değil. Bunu duyan vali endişeyle terler dökmüştü. Ardından bir gözcü daha koşarak valinin yanına geldi. Efendim, bu bayraklar Türk gemilerine aittir. Gelen Çaka Bey'in ta kendisidir. Vali hemen baş muhafızını yanına çağırttı. Tüm halkın kalede toplanmasını emretti. Gemiler menzile iyice girdikçe Çaka Bey mancınıkların ateşlenme emrini verdi. Midilli halkı kalenin içine girip korunmuştu ama Bizans askerleri mancınık taşlarının altında ezilip gidiyordu. Midilli valisi ise gizli geçitten tekneye binerek askerlerini ölüme terk ederek kaçmıştır. Böylelikle çok zorlanılmadan Bizans'ın en güçlü adalarından biri olan Midilli Adası Çaka Bey'in eline geçmiştir. Midilli Adası'nın Türklerin eline geçtiğini öğrenen İmparator Alexi Komnen sinirden küplere binmişti. Hemen küçük bir Bizans donanması hazırlattırıp Çaka Bey'in üstüne göndermiştir. Bu donanmanın başına da güvendiği amirallerden birisini koymuştu.
Lakin gönderdiği kişi hem çok aptaldı hem de ileri görüşlü olmayan birisiydi. Nihayet iki donanma Midilli Adası yakınlarında buluşmuşlardı. Bizans donanması Çaka Bey'in ikaz atışlarına rağmen hala üstlerine doğru gidiyordu. Bunun üzerine Çaka Bey tüm mancınıkları düşman donanmasının üzerine saldı. Bu atışlarla birlikte Bizans donanmasının birçok parçası yok oldu. Savaştan sağ kurtulan amiral hemen imparatorun karşısına çıkmıştı. İmparator onu gerizekalılıkla suçlayıp zindana attırmıştı. Çaka Bey'in artık çok ileriye gittiğini söyleyerek büyük bir Bizans donanması oluşturmuştu. Ve bu donanmanın başına en zeki olan amirallerinden Nikeforos'u koydu. Fakat Nikeforos'un zekası Çaka Bey'in zekasını yenebilecek mi? Orası meçhul. Gece geç saatlerde iki donanma Koyun Adaları civarlarında buluştular. Bizans donanması Çaka Bey'in donanmasının tam 4 katıydı. Ama onun gözlerinde en ufak zerre kadar bir korku yoktu. Çaka Bey eğer karşısındaki Bizans donanmasıyla meydan savaşına girerse kaybedebileceğini düşünüyordu. Bu yüzden farklı fikirler yürütmeliydi. Uykunun en tatlı geldiği saatlerdeyken Çaka Bey kardeşi Yalvaç'ı yanına çağırıyor ve kardeşinden yüzmeyi çok iyi bilen 100 tane Levent çağırmasını istiyor. Çaka Bey toplanan 100 Levent'in eline çekiç, balyoz ve sivri aletler veriyor. Yiğitlerine iş sabaha kalırsa yenilebileceklerini söylüyor. O yüzden sabah olmadan birkaç tane Bizans gemisini batırmayı düşünüyor. Bunun üzerine yiğitler göz kırpmayarak suya dalıyorlar ve düşman gemilerinin üstüne yürüyorlar. Gün henüz yeni ağarıyordu ki Bizans askerleri yüksek çığırmalarla uyandı. Gözlerini açtıklarında ilk gördükleri şey yanan gemiler ve batan gemilerdi. Savaş daha başlamadan Bizans donanmasının yarısı yok olmuştu. Amiral Nikeforos olana bitene akıl erdiremeden Çaka Bey'in gemileri mancınık atışına başlamışlardı. Bu mancınıklardan biri Amiral Nikeforos'un bulunduğu gemiye isabet etmişti. Bunu gören Nikeforos kayığa binerek Bizans'a kaçmıştır. Günümüzde bu zafer Koyun Adaları Savaşı ismiyle anılır ve bu zafer ilk büyük Türk deniz zaferiydi. Bizans donanmasının yenildiğini öğrenen İmparator Alexi Komnen Türkleri ne denizden ne de karadan yenemeyeceğini anlamıştır. Bunun üzerine imparator rahipleri ve komutanlarını çağırtarak bir toplantı vermiştir. Komutanlar ve rahipler de Alexi gibi Çaka Bey'i savaş yenemeyeceklerini söylemişlerdir. Bunun üzerine baş rahip söz alarak Çaka Bey'i Kılıç Arslan'a ters düşürme teklifini öne sürmüştür. Ve bu teklif imparator tarafından çok beğenilmiş ve onay görmüştür. Bunun üzerine imparator esirlerden 100 tane Türk seçerek bunları Anadolu'ya göndermiştir. Plan ise şöyleydi. Bu esirler farklı zaman dilimlerinde İzmir'den bir halk gibi Kılıç Arslan'ın huzuruna çıkacak ve Çaka Bey'in sultanlık arzusu güttüğünü söyleyeceklerdi. Kılıç Arslan ilk bu söylenenlere inanmamıştı. Fakat bu nedenden dolayı huzuruna çıkanların sayısı arttığı için o da birazcık endişelenmeye başlamıştı. Ve bu olanlar yetmemiş gibi Bizans İmparatoru Kılıç Arslan'a bir mektup yazmıştı. Bu mektubunda Çaka'nın sultan olmak istediğini, Kılıç Arslan'ı zehirleyerek onun yerine geçeceğini söylemişti. Bizans İmparatoru mektubunu şöyle bitiriyordu. Eğer Bizans'la ittifak yaparsan Çaka'yı mağlup edebiliriz. Bu olanlardan sonra Kılıç Arslan'ın kafası iyice karışmış, artık iyiden iyiye endişelenmeye başlamıştı. Tabii bu olanları Çaka Bey de duymuyor değildi. Hele Kılıç Arslan'ın Bizans İmparatoruyla ittifak yaptığını duyduğunda artık çıldırmıştı. Ucunda ölüm bile olursa olsun Kılıç Arslan'ı ikna etmeye gidecekti. İzmir'den dolu dizgin 50 kişilik bir atlı grupla yola çıkan Çaka, Kılıç Arslan'ın yanına varmıştı. Çaka Bey beklediğinin aksine törenlerle karşılanmıştı. Kılıç Arslan Çaka Bey'e özel sofra kurdurtmuş ve onu yanına oturtmuştu. Çaka Bey hemen konuya girmişti. Sultanlık davası gütmediğine yemin ediyordu. Kılıç Arslan inanmıyor ise kellesinin hemen orada alınmasını istiyordu. Sana öyle geliyor Çaka Bey. Ordumu üstüne yürütmüş değilim sayabilirsin. Bizans'la anlaşmam bir zaruretten doğdu. Bu topraklarda ne aradığıma gelince ben Selçuk Sultanıyım. Üstünde bulunduğum topraklar ülkemin topraklarıdır. Bunun üzerine Çaka Bey, inanmak istiyorum. İnanmak istiyorum ki sen benim üstüme değil Bizans'ın üstüne yürüyorsun. İnanmak istiyorum ki kuvvetlerimizi birleştirip karadan ve denizden Konstantiniye'ye hücum edeceğiz. İnanmak istiyorum ki tarih boyunca hatta durdukça Müslümanların arasına kılıç girmeyecektir. Bir yudum su aldı, gözlerini sultana dikti. Ne kadar inanmak istediğimi bir bilseniz sultanım dedi. Kılıç Arslan cevap olarak sen inanmak istemezsen ben nasıl inandırırım? Elimden ne gelir? Şüphecisin Çaka Bey. Sonra çok genişledin. Sultanlık davası gütmekte haklısın. Evet, gerçekten de haklısın. Büyük işler başardın. İlk defa Selçuklular denizlerde hakimiyet kurdu. İslam toprakları alabildiğine büyüdü. Ya sen, ya sen olmazsan oğlun, gün gelecek saltanat davasını güdeceksiniz. Müslümanlar parçalanacak, bu yolu şimdiden kapamakta hayır vardır. Bunun üzerine Çaka Bey arslan gibi kükredi. Benim fani vücudumu ortadan kaldırmakta hayır görüyorsan ne bekliyorsun? Korkak mı sanırsın? Benim korktuğum şey seni bu halde görmekti. Şu anda damarlarımdaki kanın donduğunu hissediyorum. Hadi durma, indir kılıcını, bitsin bu iş. Ama beklediği gibi darbe Kılıç Arslan'dan gelmedi. Bir besleme sinsi sinsi ardına geçmişti. Hançerini iki küreği arasına sapladı. Bu acıyı hisseden Çaka Bey yerinden şimşek gibi fırladı ve o beslemeyi öldürdü. Sırtını dönünce iki küreği arasındaki hançer Kılıç Arslan'ın gözüne ilişti. Vaziyeti bütün dehşetiyle o zaman kavradı, çılgın gibi fırladı. Ne yaptınız diye bağırdı. Ben bu kararımdan vazgeçmiştim. Vazgeçmişti evet, ne var ki geç kalmıştı. Önceden vermiş olduğu emir harfiyen uygulanmış bulunuyordu. Çaka Bey kılıcı bir kere daha indirebilecek gücü kendisinde görüyordu. Kılıç Arslan'ı hedefleyerek kaldırdı. Birden durakladı, yapamazdı. Çünkü karşısındaki adam bir Müslümandı. Eğer Kılıç Arslan'ı öldürürse Bizans'a gün doğacaktı. Allah'ından bul diye mırıldandı, kolu kendiliğinden sarktı. Kılıç elinden kayarak yere düştü. Sendeledi, dizleri büküldü, ellerini açtı.
Allah'ım, bunlar ne yaptıklarının farkında değil, beni de onları da affet. Çaka Bey'in şehit düşmesiyle Midilli, Sakız, Rodos ve benzeri adalar Bizansların eline geçmiş ve İzmir'de Bizansların eline geçmişti. Maalesef büyük komutan Çaka en büyük ideali olan İstanbul'u fethedemeden bu dünyadan göçüp gitmişti. Tarih seni unutmayacak büyük Fatih.